Kim?
Level C beş.
Neden?
Rezalet.
En çok beğendiğin Türkçe rapçi kişi kim?
Ceza.
Çok hiperaktifsin.
Tabii.
Bizi takip ediyor musun? Egenet T V YouTube.
Ee, ilk kez görüyorum, bakarım.
Takip et bak. Rapçisi kim?
En kötü rapçisi valla rap bilmiyorum ama en güzelini sana söyleyeyim mi?
Bilmiyoruz. Söyle.
Araban şey, Era yedi var ya.
Era yedi.
Evet, bence en iyisi o.
Era yedi Kapo.
Evet, en güzel o.
En çok sevdiğin parça hangisi?
Era yedi.
Era yedi.
Manita Latin saçı platin diyor. Gel beni kontrol et. Bam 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 yazıyor o.
Takip ediyor musun kanalımızı? Egenet T V.
Evet çocuklar merhaba.
Merhaba. Türkçe rapçi, Türkçe rapte en çok sevmediğin rapçi kim?
Sevmedim.
Ee, en çok sevmediğim Deha Tuzcu. En sevmediğim.
Neden?
Şarkılarını, şarkı sözlerini beğenmiyorum, kişiliğini beğenmiyorum. Öyle.
Deha Tuzcu'dan en çok dinlediğin parça nedir?
Hiçbir parçasını beğenmiyorum.
Peki Türkçe rapte en çok dinlediğin sanatçı kim?
Hidra Ceza.
Hidra Ceza.
Evet, bu kadar.
Bizi takip ediyor musun?
Hayır.
Egenet T V, YouTube. Olur.
Evet abi.
Sizce Türkiye'nin en kötü rapçisi kim?
Bence. Abugat olabilir.
Abugat.
Çünkü Deha Tuzcu rapçi sayılıyor mu bilmiyorum ama çok dinlemiyorum, hiç dinlemedim. İşte denk geldim, işte güzel değil yani.
Spotify listende en çok dinlediğin peki rapçi kim?
O, uzun süredir Spotify kullanmıyorum ama en çok dinlediğim rapçi e, Ceza'dır herhalde.
Ceza. En çok hangi parçasını dinliyorsun?
En çok hangi partisi? Dur, adını hatırlayamadım şu an ama adını hatırlayamadım şu anda.
Bir kişiye söylemek isteseydin en çok beğendiğin rapçi kim olurdu?
En çok. Bir daha sorabilir misin abi?
Bir kişiye isim verseydin Türkçe rapte beğendiğin en çok beğendiğin kişi kim olurdu?
Ceza olurdu.
Ceza.
Evet.
Sizce Türkiye'de en çok beğendiğiniz rapçi kim?
Ben Şehinşah dinliyorum. Şehinşah Hiç beğenmedim.
Hiç beğenmediğin?
Abugat.
Neden beğenmiyorsun peki?
Yani şarkıları bilmiyorum, sözleri çok saçma geliyor. Hiçbir şarkısını açıp dinlemedim ama güzel değil.
Bu işi harbiden iyi yapıyor dediğin bir rapçi var mı?
Şehinşah. Şehinşah çok seviyorum.
Sözlerini mi daha çok beğeniyorsun?
Evet.
Ritmini falan.
Ritmini falan, evet. O şekilde.
Senin en çok beğendiğin rapçi kim?
Norm Ender.
Norm Ender. Neden?
E, sözleri ve melodisi falan çok hoşuma gidiyor. Bana çok hitap ediyor bence.
Eski kültür hip hop diyorsun.
Evet, evet.
Peki hiç beğenmediğin Türkçe rapte rapçi kim?
Şu an aklıma gelmedi ama e, Abugat derim ben.
Abugat.
Ya tarzı, müziğin tarzı bana çok uymuyor. Çok hoşuma gitmiyor benim.
En çok beğendiğin bir isim verdiysen onu kimle vermiş olursun?
Norm Ender derim.
Norm Ender. Teşekkürler. Egenet T V takip et.
Nasıl yani?
Türkçe rapte hiç sevmediğin kişi kim?
<laughs> Kim?
Sana soruyorum.
Abi e, ben tek Uygar Doğanay dinlediğim için rap map bilmiyorum. Öyle.
Sence Türkiye'de hiç sevmediğin rapçi kim?
Bence Çakal. Çünkü e, gençleri yanlış şeylere özendirme gibi bir sözleri var.
Bir de Ati. Era yedi.
Yani gençleri yoldan çıkarmaya yönelik rapleri var.
Kızları objeleştirip uyuşturucu tüketimini fazlalaştırmadığını mı düşünüyorsun?
Evet, aynen öyle. E, kadınları bir obje gibi kullanmalarını rap'e yansıtmışlar. Ayrıca e, uyuşturucu kullanmalarını da övgü olarak kullanıp e, rap'e yansıtarak bunu iyi göstermeye çalışıyorlar.
Örnek bir isim verseydin Türkçe rapte kimi vermiş olurdun?
E, başta dediğim gibi Çakal var.
Örnek verdiğin. Sevdiğin.
Ha, sevdiğim.
Sevdiğin, örnek verip sevdiğin.
Sevdiğim benim e, Sagopa var. E, Ceza var. E, rap'te başka Benfero var. Böyle. Benim sevdiğim insanlar üç kişi. Rap'te. Benfero, Çakal. Bir de e, şey olabilir. Murda olabilir belki. Aynen.
Ezhel hakkında ne düşünüyorsun?
E, Ezhel tamamen insanları farklı şeylere yöneltmeye çalışıyor. Yani uyuş, uyuşturucudur. Kadınları objeleştirmeye çalıştırıyor. Kendi rap dalgasıyla, sözleriyle olsun insanları farklı şeylere yönetiyor.
Bir ünlüyle tanışmak isteseydin bu hangisi olurdu?
Uygar Doğanay.
Uygar Doğan kesinlikle.
Uygar Doğanay'ı ben net tanışmak isterdim çünkü ben de hayranıyım.
Kesinlikle hayranıyım.
Her gün yedi yirmi dört onunla yatıp kalkıyoruz.
Aynen öyle.
İzmir'e gelmesini çok istiyorum onun.
Uygar Doğanay olabilir, evet.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Ben rapçi kimi beğeniyorum ama şey var ya bir tane, hmm, bir tane neydi ismi ya? Bir tane şeyle çıkıyor sevgili de önceden oyuncu bir tane kızla.
Bilmiyorum.
Blok blok ha.
Blok üç.
Ha blok üç. Onun sözlerine harbi beğeniyorum.
En çok beğendiğin, harbi beğendiğin bir söz. Söyler misin bana Blok üçten?
Blok üç değil mi? Vallahi unuttum bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an vallahi.
Babalar sözünü tutar.
Babalar sözünü tutar aynen. Başka bir sorunuz var mıydı?
Hiç beğenmediğin rapçi kim?
Hiç beğenmediğim rapçi mi? Benim rapçiler arabam da ben arabeskçiyim ya.
Arabeskte en çok beğendiğin Azer Bülbül.
Azer Bülbül. Azer.
Seviyorsun.
Hastasıyım baba Azer Bülbül'ün.
Azer hastası.
Tabi. Harbi hastasıyım adamın yani. Ben arabesk adamım abi. Ben raple raple işim yok yani.
Sen Azerciyim diyorsun.
Azerciyim vallahi abi. Ankara'na kadar Azerciyim yani. Hastasıyım o adamı.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Sizce Türkiye'nin en kötü rapçisi kim?
Level C beş.
Neden?
Havlıyor abi adam.
Örnek almıyorsun.
Abi evet, cümleleri anlamsız. Bana bize anlamsız geliyor.
Öyle düşünüyorsun.
Evet, öyle düşünüyorum abi.
Sizce Türkiye'nin en kötü rapçisi kim?
Bence Seyabi abi. Neden dersen benim tarzıma hitap etmeyen birisi. Hani kelimeleri, punchları vesaire çok tutmayan bir rapçi bence.
En çok beğendiğin hip hop'ta kişi kim?
Sanırım Can Bozok No'dur.
Türkçe rapte hiç beğenmediğin kişi.
Level C beş. Şarkılarını dinlemeniz yeterli yani sevmemeniz için.
En sonki parça?
Level C beşin mi? Hava işte.
Tamam.
Evet.
Sevmiyorsun.
Hiç sevmiyorum. Nefret ederim.
En böyle idol aldığın rapçi var mı?
Rapçi. Yani idol aldım demeyeyim de en çok dinlediğim Ati var.
Ati. Ati iki dört iki.
Evet abi.
Beğeniyorsun Ati.
Evet.
Ati'de en beğendiğin cümleyi söyler misin nakaratta geçti?
Nakaratta <laughs> hiç demiyorum. Yani şarkı olarak İtali Forma en sevdiğim.
İtalya.
Evet.
Sağ ol. Türkçe rapte en çok beğendiğin kişi kim?
R yedi Uzi.
Türkçe rapte hiç beğenmediğin kişi kim?
Taladro.
Neden?
Hoşuma gitmiyor tarzı abi ya.
Beğenmiyorsun.
Aynen, bana hitap etmiyor.
Bir kişi söyleseydin on numara kim olurdu?
On numara. At iki dört olurdu ya.
Ati iki dört iki.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı...
Her şeyden çok Bornova'mız bize bu yolda geri dönüş yok.
Sizce Türkiye'nin en kötü rapçisi kim?
Çok raplerle bir aram yok. Hani rap dinleyen biri de değilim zaten.
Dinlediğin model nedir tarz?
Hani daha çok e, dinlediğim şarkıları unuttum.
Unuttun.
Evet.
Çok unutkansın.
Evet, birazcık B on iki var.
B on iki.
Evet.
Hiç hayatında şarkı dinlemedin mi?
Hayır, dinledim de hani nasıl şey olduklarını unuttum şu an.
Aran yok.
Aynen.
Bir isim verseydin kim olurdu? Bildiğin bir isim.
Gülşen.
Gülşen.
Evet.
En çok sevdiğin şarkısı?
Ee, Dandan.
Dandan.
Küçüklükten beri dinliyorum.
Küçüklük aşkı diyorsun.
Evet, öyle.
Kanalımızı takip ediyor musun? Sizce Türkiye'nin neden sence?
Bilmiyorum, şey şarkılar hoşuma gitmiyor çünkü.
Peki en çok beğendiğin rapçi kim?
Blok üç.
Bana Blok üçün kullandığı bir sözü söyler misin?
Bilmiyorum.
Babalar sözünü tutar.
Hasrını
Sizce Türkiye'nin en kötü rapçisi kim?
Level C beş.
Neden?
Çok kötü şarkıları var. Geçen de Hav Hav diye bir tane şarkı çıkarttı. Havlayıp havlayıp duruyor.
Ne yapıyordu orada?
Havlıyor.
Ha, peki en çok beğendiğin, sevdiğin bir rapçi söyler misin?
Ezhel ve Çakal.
Ezhel ve Çakal.
Evet. Aynen abi, hiç sorma.
Kanalı takip edin. YouTube Egenet T V.
Tamam.
Sen konuşmadın.